Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle derin dondurucumda neler var onları paylaşacağım. Şöyle burada arkadaşlar kıymam var. Kıymalarımı bu şekilde yerleştirdim. Burada etim var arkadaşlar. Burada ketelerim var. Burada dövmelerim var arkadaşlar. Çorba yapmak için hazırlamış olduğum. Bunlar maydanozlarım. Bu şekilde. Bunlar biberlerim arkadaşlar. Küçük küçük doğradım. Bunlar da biber arkadaşlar. Bunları da uzun doğradım biberleri fırın yemekleri için. Bunlar karnıyarıklığım. Bunlar da bu şekilde halka şeklinde doğrayıp kızarttığım patlıcanlarım. Bunlar arkadaşlar patlıcan, biber ve domates kızartması. Çok pratik oluyor. Birkaç tane patates kızartıp üzerine de bunları döktüğünüz zaman yemeğimiz hazır oluyor. Burada fasulyem var arkadaşlar. Haşlayıp dondurucuya koydum. Burada kaşar peynirlerim var. Bu şekilde minik parçalara ayırdım. İhtiyacım olduğu zaman çıkarıp kullanıyorum. Burada peynirlerim var. Tulum peynirlerim. Burada patlıcan közlemiştim arkadaşlar. Patlıcanım var. Burada kavurmam var arkadaşlar. Kavurmayı da bu şekilde yapıp tepsiye döktüm. Sonra dilimledim. Bu şekilde poşetledim. Buzluğa attım. Burada içli köftelerim var. Burada mantılarım var. Kendi yapmış olduğum.
Burada yapraklarım var arkadaşlar. Hafif haşlayıp bu şekilde poşetledim. Burada çileklerim var. Kışın pastalarda kullanmak için. Burada mısırım var arkadaşlar. Burada çorbalık köftelerim var. Ve tavuk suyum arkadaşlar. İçli köfte içlerimi bu şekilde hazırladım. Onları da derin dondurucuya koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere bir fikir olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.